Efe? Ne oldu anne?
Fırçam yok.
Ne?
Fırçam yok.
Nasıl fırçan? Aldık getirdik ya tuvalin işte boyan.
Fırça
Aa, fırçan nasıl düştü ya?
düştü.
Emin misin? Bak bakayım bunun arkasına falan. Ay Efe çok üzüldüm anneciğim. Fırçanı nasıl düşürdün ki? Nerede düşürdüğünü hatırlıyor musun? Hatırlamıyorsun. E boyayamayacaksın annem o zaman, ne yapalım? Tamam dur ben bir bakayım içeriye. Belki yedek bir fırça falan buluruz, olur mu? Ha? Bekle. Emir sen ne yapıyorsun?
İki, üç, çevir. O Allah benimkine vurdu.
Wow.
<laughs>
Ya bize fırça lazım abla. Efe'ye. Ha? <laughs> Yorgunluktan. Dur bakayım şu alt dolaba bakayım ben en iyisi. Dola- Aa burada var işte. Süper, buldum bir tane. Bu ne fırçası?
Acaba neyin fırçası?
Bir bak bakalım lazım.
Ama benim makyaj fırçalarımı almayın da.
Lazım değilse alalım.
Yok, bunu alabilirsin.
Tamam, Efe çok sevinecek. Efe fırça buldum anneciğim. Bak. Buldum fırça. Al bakalım. Ne renk yapacaksın çiçekleri?
Sarı.
Vay çok güzel olur. Ama bence ne yap biliyor musun? Hepsinin ortasını sarı yap.
Öyle yapacağım.
Çok güzel olacak. Vay çok güzel oluyor Efe. Heh. Hiç de taşırmadın. Aferin anneciğim, çok güzel oldu. Hepsini mi sarı yapacaksın? Acaba rengarenk mi yapsaydın? Öyle de güzel olurdu sanki.
İçlerini rengarenk yap- yapamam.
Ha, hepsinin aynı renk mi olması lazım? Peki bu tabloyu kime armağan edeceğim?
Ee, hiç kendime.
Odana mı koyacaksın? Güzel oldu. Ama bence biraz boya al. O bitti çünkü bak.
Yok.
Ama bence boya alsan daha güzel olur. Bak burada bir sürü boyan var zaten. Yok yok bir şey olmadı, bir şey olmadı. Devam et. Gayet güzel oldu bence. Evet bak çok güzel oluyor. Sen tuval boyamayı sevdin mi Efe?
Evet.
Kağıt, yani kağıda mı boyamak daha güzel, tuvale mi?
Öyle.
Gerçekten mi? Farkı ne peki sence?
Daha güzel oluyor. Ressam gibi hissediyorsun.
Ha, kendini şu an ressam gibi mi hissediyorsun sen?
Ama baksana anne çok güzel oluyor.
Evet.
His.
Gerçekten güzel oluyor. Ama ben ay, bak şöyle yap orayı. Bak bak şuradan elin değer. Bunu böyle çevirdin mi? Daha güzel olur değil mi Efe?
Efe yakala.
Tamam.
Efe.
Yakalayacaksın bir. Aa, davulcu geldi.
Ciddi misin?
Merhaba.
Hayırlı akşamlarınız olsun efendim.
Sağ olun, sizin de.
on beş bağışlarımızı topluyoruz. Allah'ın tekrarlarından nasip edin.
Hemen getiriyorum. <laughs>
Davulcu abi geldi. Emir kim geldi? Davulcu abi geldi. Sen bitirdin mi? Vay çok güzel oldu.
Ama su da lazım su.
Çiçekli suda mı getireyim? Tamam.
Olsun efendim.
Evet.
Gitti mi abi?
Gitti, verdik bahşişini.
Ramazan'da adettir. Davulcu abi gelir. Sen de bahşiş verirsin. Suyun sarıya döndü mü? Bak böyle yapacağım, bak böyle. Bak böyle vurdun mu o su sarıya dönecek.
Tamam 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 tamam.
Senin de fırçan temizlenecek.
Tavsiye verdi.
Ne?
Bununla bunu karıştırınca şey oluyor mu?
Pembe. Değil mi? Evet. Ama orada değil. Mavi çiçek olmaz ki anne. Ne yapacaksın? Heh, bat.
Fenerbahçe oldu.
Batır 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 batır. Sanki bu da yeşile döndü. Ne dersin?
Yani biraz karıştıralım, yeşil olsun.
Mesela kırmızı yapabilirsin. Üstüne beyaz damarlar ekleyebilirsin.
Tamam.
Kırmızıya boya sen.
Karıştıracağım. Ay ama olmaz ki.
Neden?
Beyazım gider.
Beyazın gitsin. Beyaz boyayı ne yapacaksın ki?
Gitmesin, gitmesin.
Peki gitmesin.
İlk bunu alacaksın. Sonra da bunu alacaksın.
Sence böyle pembe olacak mı? Ama orayı boyarsan orası çirkin olacak. Ne yaptın?
Ben de pembe deneyeceğim.
Şu an sen tablonu bozdun.
Anne şurada vardı.
Tamam. Ama burayı peçeteyle de silsen geçmeyecek.
Tam geçmesin.
Tuval öyle bir şey değil. Ha bakalım.
Hiç de güzel olmadı ya.
Hayır, güzel olur. Bak şöyle yapacaksın. Bir tane çiçeği ben boyayabilir miyim? Ha?
Hayır.
Neden?
Rengini bilmiyoruz.
Rengi pembeye olacak. Bak sen onu karıştıracaksın, karıştıracaksın. O pembeye dönüşecek.
Tamam ben de ben de ben de.
<laughs> Tamam. Hadi onu öyle karıştıra karıştıra yapacaksın. Yay şimdi buralara da. Bu taraflara da yayabilirsin. Heh. Yay onu iyice. Karıştıra karıştıra boya. Heh. Aferin.
Oh. Ama bu, ama bu pembe de çok güzel oldu ya.
Taşıracaksın, dikkat et. Evet.
Ama çizgiler gitti.
Çizgileri de siyah boyan var. Bak burada siyahın var. Bakalım. Oo, çok güzel olmuş. Birinci çiçeğin pembe. Bakalım diğerleri hangi renk? Sarı mı?
Olmaz. Kıpkırmızı.
Kıpkırmızı yap. Tamam.
Ay pembe geldi. Ah. Da pembe oldu.
Hayır hayır. Pembe olmadı boya. Boyadıkça kırmızı olacak o. Bak bu pembe. O kırmızı. Bu da bitti. Sıra ne renkte? Turuncu mu mor mu?
Mor. Mor.
Moru nasıl yapacaksın?
Şöyle.
Ha, mavi ile kırmızıyı mı karıştıracaksın? Çok az mavi alman lazım.
Bu kadar.
Geldi mi mavi? Heh.
Gel.
Şimdi orada karıştıracaksın onu. Önce bak burada da mor olmuş.
Ee,
Taşırmamaya dikkat et. Bak mora dönüyor. Yay onu. Evet, yay yay yay. Yay yay yay. Birazdan olacak. Güzel oluyor. Bu da bitti. Şimdi ne renk?
bitmedi.
Ne renk yapacağım bundan sonrakini?
Turuncu galiba.
Hadi bakalım. Turuncu yapacaksan çok sarı, minicik kırmızı.
Bu kadar. Yok bu kadar da değil.
Yani onun ayarını sen bileceksin.
Bu kadar yeter değil mi?
Yeter herhalde. Dene bakalım.
Hı. Ay şunu çevirir misin?
Çevirelim.
Doğru.
Tamam.
Hı, yaptım. Oldu.
Hadi bakalım. Oldu mu olmadı mı göreceğiz.
Sanat yapıyorum burada.
<laughs> Güzel bir sanat yapıyorsun. Değil mi?
Bitti.
Göster bakalım. Hadi canım. Çok güzel olmuş Efe.
Bittiye de gösterelim.
Ha? Ha, hadi gösterelim, yürü. Şaşıracak ama biliyor musun? Teyzesi, Efe sana yaptığı tuvali getiriyor. Tuvali getiriyor sana. Ama şok olacaksın.
Güzel de gibi. Sen mi yaptın cidden?
Hı hı.
Harbiden mi?
Şu çizgileri yapmadım ama.
Gel bakayım. Hep sen ciddi ciddi bir yaptın mı bunu sen?
Hı hı.
Çok iyi yapmışsın ya.
Nasıl? Çok güzel olmuş değil mi?
Vallahi çok beğendim. Emi bak.
Emi bak abi yaptı.
Çok güzel. Tebrik ederim Efe. Ellerine sağlık.
Tebrikler annem.